Herkese merhaba. El yazısı ile ilgili bu son videomuz. Evet, en son Ç harfinde kalmıştık. Devam edelim. Ş harfi. Ş yazıyorum. Evet. Büyük Ş harfi. Yazılışı bu şekilde. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Çok zor bir şey değil. Küçüğü ise bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet, bu Ş harfi. Devam edelim. Ş. Gene aynı, sadece aşağıdan biraz şöyle küçük bir ayrıntı var. bir, iki, üç. Aşağı sağ. T harfindeki gibi küçücük kuyruk var. bir, iki, üç. Bu büyük Ş harfi. Evet, küçüğü ise gene bu şekilde. Bu Ş harfi. Bu Ş, bu Ş. Bazı arkadaşlar karıştırıyor. Ee, bu konuda ayrı bir video çekeceğim. Size bazı örnekleri göstereceğim. Daha iyi anlarsınız. Devam edelim. Ş, Ş. Твёрдый znak, yani bu olay. Evet. Bu işaret kendisinden önce gelen sessiz harfin kalın olunmasına işaret eder. Yani sertleşme işareti mi desek, büyüğü tabii ki olmuyor çünkü herhangi bir e, kelimenin en başında duramaz. O yüzden sadece küçüğü, herhangi bir ses vermiyor.
Sadece e, kelimede anlaşılıyor. O yüzden твердый знак diyoruz. Sonra alfabede I harfi var. I. Evet. Büyüğü şu şekilde. Ama çok kullanılmıyor. Hatta şöyle olabilir. Hatta Rusça'da hiç kullanılmıyor. Bazı ıı, şehirler ve ırmaklar var diyelim. Onların adlarında kullanılır diyebiliyorum. Çok nadir kullanılan I harfi. Yani kelimenin başında normalde çok var tabii ki de. Küçüğü ise bu şekilde. I, I, I. Evet, devam edelim. Bunun e, gene benzeyen bir harfimiz var. Mehki znak. Bu harf твердый знак, yani bunun tersi olarak kendisinden önce gelen sessiz harfin yumuşak olarak okunmasına işaret eder. Gene kelimenin ya sonunda ya da içinde yer alır genelde. Yani Türkçenin küçük B'si gibi ama böyle büyük ya, yani yazmayın. Yarım satır. Evet, devam edelim. Твердый знак, И, мягкий знак, E, Ю, Я. Son üç harflere geldik. E bu şekilde büyük E harfi. En sevdiğim harflerinden bir tanesi. Ve küçüğü gene aynı. Evet, devam edelim. E, U, U ise Şu şekilde. Büyük U harfi. Mesela Yulia ismi var Ruslarda. U. Ve küçüğü böyle. Bu küçük U. Ve son harfimiz. Evet. E, U, Ya. Ya büyük şu şekilde. Ya. Rusça'da ben demek. Ya. Sadece bir tane harf ya, ben. Ya. Büyük ya. Böyle. Küçüğü aynı, sadece küçük. Yazarken.